Arkadaşlar hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi derbi bitti. Adına derbi denirse tabii ki. Derbi bitti. Öncelikle şunu da girelim, hakemle girelim konuya. Sevgili dostlar, bu ülkeye yabancı hakemin çok daha erken şekilde gelmesini gerektiğinin bir kez daha bir ispatını görmüş olduk. Şimdi burada bazılarınız şöyle şeyler söyleyeceklerdir biliyorum. Orada bizim işte elle oynamamız vardı. Burada işte bilmem nemiz vardı falan filan. Arkadaşlar maçı yöneten insan Allah değil. Haşa. Yani yapay zeka değil. Yani yapay zeka bile hata yapıyor biliyorsunuz. Yani o kadar hata yok. Orada bizim faulümüzü vermedi. Şurada bizim bilmem ne ufacık şeylerde hiçbir şey yok. Kimse zaten %100 karar veremez. Ama önemli olan büyük pozisyonlar hata yaptı mı? Bu bir. İkincisi hatayı da geçtim. Bakın en önemli şeyi söyleyeceğim. Benim bahsetmiş olduğum yabancı hakemden kastım şu değil. Türk hakeminden daha iyi bir hakem olduğu için değil asla. Bizim Türk hakemlerimiz Avrupa'ya gittiği zaman güzel maçlar yönetiyor. Ama niye biliyor musunuz? Mesela şimdi Szymański ile Muslera'nın Fenerbahçe'nin atmış olduğu gol değil mi? İzleyelim, izledik. Fenerbahçe gol attı. Yabancı hakem dedi ki faul var kardeşim burada. Şimdi bunu bir Türk hakem burada faul var deseydi, yani Galatasaray Fenerbahçe'nin golünü iptal etseydi başlayacaktık. Ben kendimden bahsetmiyorum. Bütün sosyal medya. Diyelim ki ne olsun işte Onur Şahin hakem. Bu Onur Şahin'in zaten babası zamanında Galatasaray takımında oynamış. Yok işte bunun Ali Koç'un firmalarından birinde bilmem ne olmuş. Yok işte bu hakem Fenerbahçe'nin golünü iptal eden hakem Türk hakem olsaydıdan bahsediyorum. İşte zamanında bir Galatasaray formalı bir resmini çıkartıp Photoshop'la onu Galatasaray formasına koyup işte atıyorum işte yıllar önce Galatasaray'da oynuyordu zaten gibi. Bir sürü saçma sapan şeyler çıkacaktı. O hakem bir daha bu stada giremez. Atıyorum Fenerbahçe lehine bir penaltı verseydi ya da atıyorum tam tersi o golü Fenerbahçe lehine verseydi. Bir daha bu hakem buraya giremez. Bilmem ne. Spor programlarında sadece hakem konuşuyor olacaktı. Şimdi spor programlarına bakıyorum, izliyorum. Konuşulan şey futbol. İşte Fenerbahçe niye öyle oynadı? İşte Galatasaray'da kimler? Lemina'nın performansı nasıldı? Osimhen, işte Skriniar Osimhen'i nasıl durdurdu? Sadece futbol konuşuluyor şu anda. Yine söylüyorum. Söylemek istediğim şey şu değil. Çok kaliteli bir hakem, bizim hakemlerimiz yerlerde bunu... Tamam bu zaten var ama benim söylemek istediğim hiç olmadı kafan rahat. Bak ben mesela Fenerbahçe'nin golü iptal edildi. Şöyle düşündüm ilk ara. Dedim ki bak izliyorum maçı. Ulan dedim ceza sahasının içinde kalecinin bir şey var ya, ceza sahasının içinde ve kalecinin dokunulmazlık alanı var. Onun içinde değil dedim Muslera. Dışında. Sonuçta Muslera da topa çıkıyor. Szymański de topa çıkıyor. Acaba dedim faul verilmese olur muydu? Bak şimdi kafamda %50-50'yim maçı izlerken. Şimdi bunu Türk hakem iptal etseydi orada ben kurmaya başlayacaktım. Ulan diyecektim bak görüyor musun işte Galatasaray'ın işte şampiyon yapmak için golümüzü engelledi falan. Ama yabancı hakem bunu iptal etti, diyorum ki adam Şampiyonlar Ligi'nde maç vermiş. Demek ki diyorum bir bildiği var. Demek kural böyle kardeş. Hiç. Bak maçı izlediğimiz yerde, dernekte izledik maçı. Instagram'dan beni takip edenler görmüşlerdir. Onu paylaşmıştım Instagram'da. Bir sürü kişiyiz işte böyle görmen lazım, herkes bağırıyor çağırıyor, gol oldu, millet ayakta, iptal falan oldu. Bak yemin ediyorum Türk hakem iptal etmiş olsaydı küfürler, şişeler falan olacaktı. Beyler iptal iptal etti ya Allah kahretsin. Ya nesi iptal ya bunun bir şey yok ki falan dendi. Maç başladı, maçta tekrar konsantre oldu herkes. Gelelim maç skoruna. Maç berabere bitti sevgili dostlar biliyorsunuz. Ve zaten bakın yine söylüyorum sakın ama sakın bahis falan oynamayın arkadaşlar. Çok kumar çok büyük bir illettir. Buradan da kumar reklamı yapan herkesin de Allah belasını versin diyorum.
Bu gencecik Türk çocuklarının, gencecik çocuklarımıza 3 kuruş para kazanacağım diye yaptıklarınız utanmazlıklara da yazıklar olsun. Hiç utanmıyorsunuz, arlanmıyorsunuz da. Ulan oradan 2-3 kuruş para kazanacağım diye bu çocukları oraya şey yapıyorsunuz. Yok işte bakın buradan para geliyor falan. Sakın çocuklar. Sakın gençler, sakın abiler. Sakın yapmayın böyle şeyler. Neyse. Ben bahis oynuyorum, bunu söyleyeyim ama nasıl oynuyorum? 5 lira atıyorum, 3 lira atıyorum falan. Hafta sonu hani böyle bir iki tane maç izleyeyim falan diye. Eğer büyük bir param olsaydı, bahis işinde de manyağın biri olsaydım kesinlikle berabere basardım. Kesinlikle. Bu maçın berabere biteceği zaten %90 belliydi. Şimdi neden diyeceksiniz? Şöyle bir düşünsenize sevgili dostlar. Galatasaray açısından bakalım. Galatasaray açısından bakıyoruz şimdi. Bir 6 puan fark var. Eyvallah. 6 puan rakibimden öndeyim ben daha. Güzel. Kendi sahamda oynuyorum. Tamam. Kaybettiğimi düşün. Kaybettiğimi düşün. Olacakları düşün. Puan farkı 3'e inecek. Doğru mu? Psikolojik üstünlük Fenerbahçe'ye geçecek. Benim oyuncularım bu maçı kaybetti diye moraller bozulacak. Haftaya Kasımpaşa deplasmanına gideceğim. Fenerbahçe bir anda gaza gelecek. 3 puan farka inmiş. Yabancı hakemle bakın böyle oluyor. Sosyal medya işte Galatasaray Türk hakemleriyle kazanır. Bakın yabancı hakemler nasıl yendik. Ya düşünebiliyor musunuz Galatasaray'da oluşacak depremi? Ya kaybetmek ister mi? Burada kazanmayı boş ver. Kaybetmek ister mi? İstemez. Şimdi Fenerbahçe'ye gelelim. Fenerbahçe 6 puanla geliyorsun oraya. Kaybettin. Puan farkı oldu 9. Lig bir kere bitti. Lig bitti. İkincisi, biz ligin bittiğini boş ver. Puan, derbiyi kaybettin. Mourinho olarak iki derbiyi hem içeride hem dışarıda kaybettin. Eleştirileri düşün. Ondan sonra yabancı hakem yabancı hakem diyordunuz. Ne oldu bak getirdik. Onunla da yendik sizi gibi. Ya hem şampiyonluk gidecek hem sosyal medya yıkılacak. Hani yabancı hakem bilmem ne. Kaybetmek ister mi? İstemez. 6 puan fark var. Okan Hoca der ki ulan 6 puan fark var. Zaten öndeyim ama burada kalsın. Ben zaten takıma güveniyorum. 6 puanı götürürüz. Mourinho da ulan biz zaten şu anda son haftalarda hep kazanıyoruz. Galatasaray takılmaya başladı. 9 puanı çıkmasın, altta kalsın. Hiç olmadı. Araya bir tane. Zaten Mourinho şöyle düşmüştür kesin bence. 0-0 oynayayım. Gol yemeyeyim önce. Zaten bir korner atacağım. Frikik atacağım. Bir şey, bir duran top atacağım. Bir karambol marambol bir tane yerleştirsem 1-0 kazanırım diye düşündüğünü düşünüyorum ben. O yüzden de iki takımın da ilk önceliği %80 kaybetmeyeyim. %20 kazanırsam ne ala. İki takım da bunu düşüneceği için bu maçın zaten beraber olacağı çok ama çok barizdi. Şimdi buradan Lemina'yı tebrik etmek istiyorum. Öncelikle maçın yıldızı olan Lemina ve Fred bana göre ikisiydi ama Lemina çok ağır bastı. Onu tebrik etmek istiyorum. Lemina bize ne gösterdi arkadaşlar? Lemina bize ne gösterdi biliyor musunuz? Aslında bizim üzülmemiz gereken bir hal gösterdi bize Lemina. O da neydi? O da şu. Hatta Türkiye'deki futbolun, Türk futbolunun Avrupa'da neden hiçbir şey yapamadığının kanıtlarını gösterdi bize. Bakın arkadaşlar, Fenerbahçe ve Galatasaray. Şunun kadroları dünya çapında kadrolar. Ya tabii ki bir Real Madrid falan demiyorum ama İşte Tadic'ler, El Nesyri, Dzeko'lar, baktığımızda Saint-Maximin, İrfan Can Kahveci, Fred, Amrabat, kadroya bak, Skriniar, öbür tarafa geç Torreira, Osimhen, Davinson Sanchez'ler, Lemina'lar falan. Yani ikisi ama ne oluyor? AZ Alkmaar geliyor sana şov yapıyor. Fenerbahçe'ye bakıyorsun, Braga maçında son saniye gol iptal olmasa Fenerbahçe playoff'a giremiyor. Peki bu niye oluyor arkadaşlar? İşte bunun iki tane sebebi var. Bir tanesi hakemler, ikincisi Lemina ile alakalı olanı söyleyeceğim. Bir hakemler. Niye hakemler? Sen Türkiye Ligi'nde her şeye faul çalarsan senin futbolcuların omuz omuza mücadeleye girmekten artık çekinir. Nasıl bunlar her şeye faul çalıyor? Güçlenemezler. Sen şimdi düşünsene, ben omuz omuza biriyle mücadele edeceğim. Faul çalınmıyor. O bana vuruyor, ben ona vuruyorum, kalkıyorum, top yerde arada sıkışmış, bir daha kalkıyoruz. Arada paylaşılan topa koşuyorum. Ne oluyor? Vücudum güçleniyor. Omuz, darbe, yerde bir daha kalk, bir daha zıpla. Çünkü faul yok. Ama omuz omuza mücadele edip aa yaptım. Ne oldu? Faul oldu. Benim zaten güçlenmeme gerek yok ki. Antrenmanda güçlük antrenman yapmama gerek yok ki. Çünkü niye? Hakemler zaten her şeye faul çalıyor. Oyun sürekli duruyor. Ne oluyor? Oyun sürekli durduğum zaman ben ne yapıyorum? Daha az koşuyorum. Daha az koşarsam ne oluyorum? Daha az yoruluyorum. Sonra Avrupa'ya çıkıyorsun. Diller herkesin ağzında böyle yorulmaktan. Niye? Çünkü Süper Lig'de oyun sürekli duruyor. Alışmışsın bu lige. Orada durmuyor oyun. Orada 20 dakika daha fazla koşuyorsun belki. Burada atıyorum 38 dakika oynanıyorsa maç, orada 58 dakika oynanıyor. Orada 20 dakika daha fazla koşuyorsun. Daha fazla mücadele ediyorsun. Yere atlıyorsun. Aa diyorsun. Hakem diyor ki ne yapıyorsun ya? Kalk kalk diyor. Ne yapıyorsun? Sen kalkana kadar takımın golü yiyor mesela. İşte birincisi Türkiye'deki hakemlerin her şeye faul çalması. İkincisi demiştim Lemina. Arkadaşlar şimdi Lemina ve Torreira, tamam mı? Lemina'yı kalite olarak Torreira'nın yanına bile yaklaştırmam ben. Torreira çok çok daha kaliteli bir oyuncu. Ama şimdi diyorsunuz ki ne anlatıyor? Bugün bir maç olsun. Bana şu an desek bu hafta maç var. Senin de orta sahaya ya Torreira ya Lemina'yı alma hakkın var. Hangisini alırsın? Lemina'yı alırım ben bu hafta. Bu hafta Lemina'yı alırım. Niye? Çünkü işte az önce söylediğim şey. Çünkü daha yeni Süper Lig'e geldi. İngiltere'deki antrenmanı yiyerek geldi. Torreira ilk geldiği sezon nasıldı? Hepsini geçtim. Fred. Fenerbahçe'ye ilk geldiği sezonki Fred'i hatırlıyor musunuz? Basmadığı yer kalmayan, ikili mücadelede adamla çarpıştırma minnacık boy olan Fred'in adamı uçurduğu. Bu şekilde bir Fred varken şu an kötü demiyorum ama ilk sezonuna göre fiziksel olarak baktığınız zaman çok büyük düşüşte. Çünkü Avrupa'da yapılan antrenmanla Avrupa'da yapılan disiplin, Avrupa'daki disiplin de Türkiye'deki bir değil. Şimdi Lemina hep böyle olacağını zannediyor musunuz? Belki bu sezon sonuna kadar olur ama seneye böyle olacağını zannediyor musunuz? Ne olacak? Süper Lig'e alışıyorsun arkadaşlar. Belli bir zamandan sonra. Diyorsun ki ya koşuyorum ediyorum falan da herkes yaymış kendini. Antrenmana bakıyorsun. Antrenmanlarda herkes yaymış. Yalandan böyle. Çünkü o lige yetiyorsun. O lige yettiğin zaman disiplin yok. Antrenman, Avrupa'daki antrenmanın yarısını yiyorsun. Ya AZ Alkmaar ya. AZ Alkmaar takımı dediğim 5 büyük ligden biri değil Hollanda Ligi. Hollanda Ligi'nin lideri falan filan da değil AZ Alkmaar. AZ Alkmaar dediğin Hollanda Ligi'nde normal bir, yani normalin üstü bir takım diyelim AZ Alkmaar için.
Ya şimdi AZ Alkmaar takımı gelip yıldızlar karması Galatasaray'a kendi sahasında hem 2 gol atıp hem de onlarca gol kaçıramaz. Ha kaçırır, niye kaçırır? İşte antrenmandan. Adamları görüyor musunuz? Tık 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 bir sistem var. Atıyor, veriyor, alıyor, bir şeyler yapıyor. Sağdan öbürü bindiriyor, soldan biri. Çünkü atlet adamlar, atletizm, antrenman, disiplinlik, oyun planı, hücum planı hepsi profesyonel çünkü bunlarda. Lemine'yi tekrardan tebrik ediyorum. Süper Lig'e lütfen alışma. Alışma Süper Lig'e, yayma kendini, bu şekilde devam et. Değil ama bugüne kadar Süper Lig'e gelip de kendini yaymayan bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum ben. Şimdi gelelim diğer bir konuya. Diğer bir konu benim için önemli. Ben mesela bak çift forvet oynuyorsam iki tane aynı oyuncuyla oynamam. Yani aynı oyuncu derken şimdi mesela atıyorum çift forvet oynuyorum. İkisi de uzun, ikisi de kafacı. Oynamam. Ya ben burada mesela bak burada Mourinho'ya eleştirim şu olacak. Dzeko El Nesyri başladın. Eyvallah tamam olabilir. Hani daha öncelerde ikisi oynuyor. Dzeko El Nesyri'ye gol attırıyor. Hepsinde ben okeyim. Ama yani rakibin defansı çok güçlü. Ya Lemina bak. Bir pozisyon var. Offside'de kesildi. Karşı karşıya Dzeko'nun. Lemina geldi şeyden korner bayrağından koştu. Tribündeydi hatta. Tribünden atlayıp geldi yakaladı ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya Dzeko. Şimdi burada ben Dzeko eleştirisi yapmıyorum. Niye? Çünkü Dzeko benim için 10 numara bir topçu. Niye diyeceksiniz? Arkadaş antrenmanını yapar, kendine bakar, kilo almaz. Baktığın zaman bu yaşa gelmiş hala oynayabiliyorsa bir adam, bu adam kendine bakıyordur. Bak mesela Van Hooijdonk da öyleydi. Kendine bakardı. Alex de kendine çok iyi bakardı. Bu oyuncular arkadaşlar her zaman kendine bakmış oyunculardır. Bu tarz oyunculara saygım var. Ama aması önemli. Dzeko bile isteye demiyorum. Adam daha ne yapsın, adam 40 yaşında ya. Adam 40 yaşında yani istese de koşamaz. Yani şey mi diyor, yavaş koşayım mı diyor. Hayır. Antrenmanda belki var ya herkesten fazla antrenman yapıyordur. O yaşına rağmen. Çünkü öyle profesyonel. Ama belli bir yaştan sonra ayaklar gitmez arkadaşlar. Gitmiyor ayakları. E şimdi baktığın zaman Allah aşkına o pozisyonda Saint-Maximin olsaydı. Offside olmadığını düşünüyorum. Offside var mı yok mu bilmiyorum orada. Sizce Lemina Saint-Maximin'e oradan ta arkadan yetişebilir mi? Yetişemezdi. O yüzden ben her zaman şunu söylerim. Çift santrafor oynuyorsan bir tanesi ağırsa, yani daha kafacıysa diğerinin kısa boylu hızlı olması lazım. Ben her zaman böyle düşünüyorum. Keşke Dzeko yerine bir Saint-Maximin değişikliği olabilirdi. Yani En-Nesyri kafayla indirecek. Oradan indirdiği topları Saint-Maximin'e atılacak. Ya da tam tersi şöyle bir şey düşünülebilirdi. Belki, bilmiyorum. Dzeko daha oyun kurucu bir oyuncu. Tamam Dzeko kalsın. Saint-Maximin Nesyri'nin yerine girsin mesela. Orta sahada bir top atılıyor değil mi? Dzeko çıksın kafaya. Alsın göğsüne. Genelde alır zaten. Göğsünü alır ve oyun kurar. Maximin önüne atsın. Galatasaray defansı eğer Maximin gibi hızlı bir oyuncu olsaydı bu kadar zaten öne gelemezdi. Ya hepsini geçtim. Tadic ya. Ya dökülüyor Tadic. Çok severim kendisini ama yine o da yaşlı. Ya Lemina bir omuz attı. Hangi Lemina'dan bahsediyoruz yanlış anlaşılmasın. Galatasaray Lemina değil. Premier Lig'den daha yeni gelen Lemina diyelim. O Lemina bir omuz attı.
Ve Tadic reklam panolarına gitti. Ya arkadaş zaten hiçbir şey yapamıyorsun. Rakibin Davinson Sanchez'i, Lemina'sı falan filan insan yiyecek adamlar. Tadic çok teknik bir oyuncu. Ya al oraya bir Saint-Maximin al. Sol kanada falan tehdit. Ya şunu düşünsün Okan Buruk. Ulan bu adam çok hızlı bir oyuncu. Bir anda bir iki kişiyi falan filan geçer. Karşı karşıya kalır. Aman çok çıkmayın. Aman buna dikkat edelim. Değil mi? Bunu beklerdim. Yani çift santrafor oynuyorsan bir tanesinin kafacıysa diğerinin mutlaka hızlı bir oyuncu olmasını isterim ben. Barış Alper'le alakalı şunu söylemem lazım. Barış Alper'in AZ Alkmaar maçı mıydı hatırlamıyorum. Avrupa maçında da bu maçta da bir performans düşüklüğü var. Neden biliyor musunuz? Yabancı hakemden dolayı arkadaşlar. Bakın Barış Alper yeniden şimdi Süper Lig'e döndüğü zaman Türk hakemlerle beraber yeniden performansı artacaktır. Neden? Abi sen çok güçlü bir oyuncusun. Senin gibi güçlü oyuncu Süper Lig'de sayılı. Gerçekten böyle yani odun gibisin. Vurdun mu düşürebilecek bir adamsın. Ya şu kendini yere bırakmaktan vazgeç artık. Bak bunu şeyden söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Galatasaray oyuncusu kendini yere atıyor. Onu demiyorum. Barış Alper'i sevdiğim için, milli takım oyuncusu olduğu için diyorum ki güçlü oyuncusun. Vur git ya. Ya seni devirebilecek bir oyuncu yok. Vur git. Bırak artık kendini o yere atmayı. Vur git. Sen yapabilirsin bunu. Artık bu saatten sonra ne olur? Şampiyon kim olur? Vallahi ben bilemeyeceğim. Fenerbahçe'nin iyi bir oyunu var. <clears throat> Galatasaray son haftalarda performans olarak düşük ama bir çıkışa geçeceklerini düşünüyorum. Çünkü derbi onlara bir moral verdi. Ben yine de şu anda şampiyonluk iddiam yani benim şeyimde 70'e 30 olarak görüyorum. Bazıları 90-10 falan diyor ama bana göre 70'e 30. Her an her şey olabilir. Derbiler var. Daha Galatasaray'ın Beşiktaş maçı var. Fenerbahçe'nin var. Galatasaray bu hafta Kasımpaşa'ya gidiyor falan. Kasımpaşa kötü takım değil. O yüzden ben 75'e 25 pardon 70'e 30 olarak şey yapıyorum. Sizler de yorum yapın. Bu videoyu attıktan sonra belli bir saat geçtikten sonra sizlerin de yorumlarına bakacağım. Katıldığınız, katılmadığınız ya da sizin düşüncelerinizden onları da merak ediyorum. Mutlaka yorum atın. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Bay bay.